İnsan. İnsan kelime manası olarak hani hakkında insan şu demektir, insan bu demektir falan gibi birçok açıklamalar var ama lügat manasıyla, Kur'an-ı Kerim'de geçen manasıyla incelendiğinde insan kelimesinin şu iki ana koldan yürüyerek açıklamasının, manasının verildiğini görürsünüz. Nedir onlar? Bir insan der ki unutmaktan, nesiye kökünden gelir. İnsan unutan bir varlıktır. Hatta ne deriz? İnsan nisyan ile ma'luldür. Eskilerin güzel formülize ettikleri bir söz. İnsan nisyan ile ma'luldür. Ma'lul. Manası ne? İnsan unutmak üzere anlaşılan ve bununla bu hastalıktan hiç ayrılamayan, artık onda kronik hastalık olmuş, kalıcı bir hastalık haline gelmiş, unutmayla meşhurdur. Böyle bilinir insan. İnsan unutan bir varlıktır. Bazıları da diyor ki insan nesiye, unutmak kökünden ziyade ünsiyet, üns kelimesinden gelir. Bu da sevmekle alakalıdır diyor. Seven bir mahluktur. Sevebilen bir mahluk. Sever mi insan? Sever. Her insan muhakkak bir şeyi severek yaşar ve bir şeyi severek ölür. Her insan, bak kafir mümin demiyorum. Her insan muhakkak bir şeyi severek yaşar ve ölür. Bazısı nefsini sever, bazısı putunu sever, bazısı malını, mülkünü, evladını sever, bazısı da Allah'ı sever. Bazısı maddeye aşık olarak ölür, bazısı manaya ulaşmak için yaşar ve ölür. İnsan sevmeden ölmez. Ebu Cehil de aşıktı, Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz de aşıktı. O kendine taptı, kendine Allah gördü, Resulünden nefret etti, Allah'ın Resulünden. Bir diğeri ise yegane güzel insan, o da Allah ve Resulullah'a aşık olarak yaşadı. O da alemi cemale o şekilde gitti. Herkes, her insan severek, bir şeyi severek yaşar ve ölür. Peki bu ikisi zıt mıdır? Unutan varlık olarak insan, seven varlık olarak insan dediğimizde bunlar, bu iki tarif birbirinden çok ayrı mıdır? Hayır değildir.
Hayır, değildir. Neden? Çünkü bir insan zaten bir şeyi sevip onunla ünsiyet peyda ettiğinde diğer şeyleri unutur. Öyle değil mi? Bir insan bir şeyi çok sevdiğinde daha önce sevdiğini düşündüğü şeyleri ne yapabilir? Onlar sıralamaya ikinci, üçüncü sıraya düştüğünde gayri ihtiyari unutulur. Hatta bu sevgimizi depreştiren şeylerle karşılaştığımızda da bu olur. Anlık, saatlik, günlük sevgilerimiz de olur. Mesela bir diziye kaptırırsın kendini, çocuğunu unutabilirsin. Kendini unutabilirsin. Malını, mülkünü unutabilirsin. Kapıyı açık da unutabilirsin. Allah'ı da unutabilirsin. Unutabilirsin. Anlıktır, günlüktür ama işte unutabilirsin. O an o şeyi çok sevmekle alakalıdır bu. İşte bir panik atak oldun, kafana bir şey takıldı, endişe ettin. Aslında yine o sevdiğin şeye, sevdiğin standarda yakınlaşmak veya uzaklaşmakla alakalı bir endişedir. Yine sevgiyle alakalıdır o. O sevginin getirdiği korku, endişe de olabilir. Şimdi girmiyorum çok fazla, hani biraz da felsefi olabilecek şeylere girmeyelim. Hatta diyorlar ki Hazreti İnsan kimdir? Kamil Hazreti İnsan. Allah ve Resul sevgisinden başka her şeyi unutmaya temayül eden ama Allah ve Resulünü asla unutmayan adama denir. Hazreti İnsan diyorlar ona. Bir başka tarif, Allah'ın kendisine verdiği emaneti bulma yolunda o kadar çok gayret etmiş ki artık Allah'ın kendisine lütfettiği aşkla başka şeyleri görmez hale gelmiş. Başka sevgilerin cahili olmuş. Bilmiyor onları. Sadece o aşkla yaşıyor. Buna Hazreti İnsan diyorlar. Mükemmel insan. Kendi benliğine aşık olmuş, Allah'ı unutmuş. Kur'an'da buna da insan diyor. Ama ey sureti insan olduğu halde böyle böyle yapan alçak gibi ifadeler geliyor. Yani insanlığından utanmadın mı sen? Bu sureti Allah sana insan olarak bu kılıfı giydirdi. Seni kendisine muhatap, en seçtiği zat olarak insan suretine büründürdü. Sen nasıl şimdi ona kafa tutuyorsun? Mesela Yasin suresinde. İnsanı nutfeden yaratmıştır Hazreti Allah da o insanı. Sonra ne o ya şimdi bizi öldükten sonra kurumuş kemiklerimizi diriltecek diye bize hasım kesildi diyor Hazreti Allah. Ne kadar çirkin bir şey olarak orada insan derken hani deriz ya, ya sen nasıl insansın? Hani biz de halk arasında kullanırız ya, nasıl insansın sen?
Orada özündeki manayı unutana kalıbındaki süliyete hatırlatma vardır. Kalıptan ibaret olan insana kalıbını düşün de kalbine hatırla demek isteriz biz.